Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. En düşük memur maaşı açıklandı. İşte meslek meslek memur maaşları. Memur maaşlarına ve emekli memur aylıklarına iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında yapılacak zam oranı açıklandı. Buna göre, iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. En düşük memur maaşı da belli oldu. İşte meslek meslek memur maaşları. Kamu görevlileri yedinci dönem toplu sözleşme sürecinde hakem kurulu kararını açıkladı. Buna göre iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı ve ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. Memur ve memur emeklilerinin maaşına belirlenen zamla birlikte enflasyon farkı da yansıtılacak. Enflasyon beklentisi açıklandı. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın açıkladığı enflasyon raporuna göre, yıl sonu TÜFE beklentisi yüzde elli dokuz virgül kırk altı olarak belirtildi. Ekonomistler, yüzde elli dokuz virgül kırk altılık enflasyon tahminine göre, TÜFE ikinin bin yedi yüz doksan dokuz virgül kırk üç puana yükselmesi ve altı aylık enflasyonun yüzde otuz üç virgül on üç seviyesinde olmasını bekliyor. Bu rakamdan Temmuz iki bin yirmi üçte uygulanan yüzde altılık toplu sözleşme zammı çıkarıldığında memur enflasyon farkı yüzde yirmi beş virgül elli dokuz olarak gerçekleşecek. Memur maaşı böyle belirlenecek. Ocak iki bin yirmi dörtte uygulanacak memur zammında şu veriler kullanılacak. Temmuz iki bin yirmi üç toplu sözleşme zammı yüzde altı. Ocak iki bin yirmi dört toplu sözleşme zammı yüzde on beş. altı aylık enflasyon beklentisi yüzde otuz üç virgül on üç. Enflasyon farkı beklentisi yüzde yirmi beş virgül elli dokuz. Hesaplanan memur zammı yüzde kırk dört virgül kırk iki. En düşük maaş belli oldu. Ocak iki bin yirmi dört için yüzde on beşlik toplu sözleşme zammına göre yeni hesap yapıldığında memur maaşları yüzde kırk dört virgül kırk iki oranında artacak. Ocak iki bin yirmi dörtte en düşük memur maaşı otuz bir bin yedi yüz doksan yedi lira, en düşük memur emeklisi maaşı da on dört bin iki yüz altmış üç lira olacak. İşte meslek meslek memur maaşları.